Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. AutoCAD'de bazen objeleri öne götürmek ya da arkaya taşımak isteyebilirsiniz. Yani uygulamayla göstermemiz gerekirse hemen şuraya R C ile rectangle çok basit dikdörtgenler çizeceğim. Birini seçtikten sonra C O Enter'la copy yapıyorum. Hemen geldim, F sekize basalım. bir, iki, üç ve dördüncü objenizi çizdiniz ve bir dikdörtgen daha çizerek bunları şöyle boylu boyunca önünü kapatacak şekilde bir dikdörtgen daha çiziyoruz. Objeleri daha da netleştirmek adına tarama yapacağım. H ile H Enter'la geldim, burayı tarayacağım. Yalnız gelip bunun içerisine giderseniz tabii ki kapalı alanları yapacaktır. Ben kapalı alanı istemiyorum da şu gördüğünüz dikdörtgenin komple içinin olması istiyorum. O zaman ne yapacaksınız? Bakın komut satırında zaten geldi. Select Object derseniz gidip şuradaki dikdörtgeni seçtiğiniz anda komple bunun içini tarama yapacaktır. Yalnız taramadan ziyade ben burayı şöyle solid diyerek tam şekilde dolmasını istiyorum ve rengini de gelip şuradan sarı olarak tanımlıyorum. Enter dedim. Gayet güzel. Bir Enter'la daha devam ediyorum. Bu sefer de şurayı yapacağız. Bunu da şöyle kırmızı yapalım. Sarı kırmızı Kayserispor. Tekrardan Enter'la yine hatchleme yapıyorum. Bu sefer de rengini şöyle mavi yapalım. Geldim burayı tıkladım. Bir Enter'la daha devam edeceğiz. Yine Enter dedik. Şuradaki arkadaşı gelip bunu da ne yapalım? Şöyle yeşilimsi bir şey yapalım. Yapalım. Geldim buraya da tıklayarak burada yeşille komple doldurmuş oldunuz. Tabi son olarak neresi kaldı? Tam olarak şu boydan boya olan yatay dikdörtgeniniz kaldı. Yine Enter line komutuna giriyor, aynı komuta giriyoruz. Geldim bunu seçtim. Ancak bunun da rengini şöyle ilginç bir şey yapalım. Güzel. Enter dediniz. Evet, bu rengarenk çalışmayı yaptık ama dikdörtgenle içerisindeki katıyı da bir grup haline getirelim. Geldim burayı seçtim. Klavyeden G'ye basarak G Enter dedim. Bakın bunu grup yaptı. Yine aynı şekilde bunu seçerek G Enter diyorum. Yine bunu seçerek G Enter diyorsunuz. Aynı şekilde seçtiniz. G Enter dediniz ve son olarak da bunu seçip G Enter'la grup yaptınız değerli dostlarım. Şimdi gelelim konumuza, DRAWORDER komutuna. DRAWORDER ne yapıyor? Şuradaki gördüğünüz şey var ya, bakın şunu öne ya da arkaya götürebiliyorsunuz. Şu anda mesela geldiğinizde ne oluyor? Tabii ki öndeki şu gördüğünüz mavimsi objeyi seçiyor. Şimdi geldim şurayı seçtim ve klavyeden D R draw yazdınız. Draw order O R yazdığınızda zaten geldi komut. DRAWORDER komutunu gördünüz. Enter dediğinizde bakın size diyor ki sen bunu ne yapacaksın? Objenin önüne mi getireceksin? Objenin arkasına mı getireceksin? Ya da komple öne ya da komple arkaya mı götüreceksin? Ben front diyerek ne yaptım? Bu gördüğüm objeyi, çizimi komple her şeyin önüne taşımış oldunuz. Özellikle projelerinizde Bazı objeleri, bazı nesneleri ne yaparsınız? En önde taşımak ve direkt olarak onu seçebilmek isterseniz işte DRAWORDER komutu bunu yapacaktır. Hatta Photoshop kullananlar bunu zaten yakından bilirler. Özellikle bazı şeyleri arka plana ya da ön plana atmak istediklerinde zaten aynı DRAWORDER komutunu orada da kullanırlar. Şimdi gelin şunu yapalım. Bakın geldiniz, seçtiniz. Yine D R yazdığınızda DRAWORDER komutunu gördüğünüz gibi tıkladınız. Bu sefer de bunu objenin önüne getirmek isterseniz geldiniz, bunu seçtiniz ve diyor ki hangi objenin önüne getireceksiniz? Burada birden çok fazla obje olursa sadece gelip onu seçip sadece ben bunun önüne getirmek istiyorum diyebilirsiniz. Enter dediğinizde bakın ne oldu? Bunu da öne getirmiş oldu değerli dostlarım. Aynı mantıkla hiçbir şekilde komutu uzatmadan ne yapalım? Yine DRAWORDER komutuna girelim. Bakın geldiniz, bunları seçtiniz ve Enter dediğinizde ne diyebilirsiniz? Front diyebilirsiniz. Gördüğünüz üzere çoklu seçimi de zaten imkan verecektir. Şimdi birkaçını arkaya atalım isterseniz. Geldiniz, şunu seçtiniz ve şunu seçerek yine aynı şekilde DRAWORDER komutuna gidelim. Çok güzel. Geldiniz, bunu seçtiniz komutu ve dediniz ki efendim ben bunu komplece back arkaya atacağım. Gelip bunu seçtiğinizde zaten ne yaptı? Bu iki sadece baştaki ve sondakini çizimin komple arkasına atmış oldu değerli dostlarım. Evet, DRAWORDER komutunu bu şekilde kullanarak projelerinizde biraz daha kendinizi rahatlatabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerle ve abone olarak desteğinizi hissettirebilirsiniz. İyi günler.